Nefis bir kış zeytinyağlısı ile herkese merhabalar. Kışın en güzel sebzelerinden bir tanesi kereviz. Kerevizi güzelce soyup kararmaması için dışını limonlayıp kenara bırakıyoruz. Bir adet ayvayı yine kabuklarını soyduktan sonra dışını limonlayıp bir kenara bırakıyoruz. Yarım boy bir Hokkaido kabağı kullandım ben, balkabağı. İstediğiniz bal kabağını kullanabilirsiniz. Balkabağını da yine çekirdeklerini ayıklayıp kabuğunu soyuyoruz. Bir adet orta boy kuru soğan yine soyup hazır ediyoruz. Bir adet portakal kullanıyorum bu zeytinyağlının içerisinde. Kerevizi ikiye böldükten sonra ince dilimler halinde kesip limonlayıp bir kenara kaldırıyoruz. Balkabağını yine aynı kalınlıkta dilimliyoruz. Ayvanın çekirdekli kısımlarını çıkardıktan sonra yine ince ince dilimler halinde kesiyoruz. Birbirleriyle uyumlu ve aynı boyda olmaları için limonlayıp kaldırıyoruz. Soğanı aynı şekilde yarım halkalar halinde kesiyoruz ve bir portakalın suyunu sıkıyoruz. Fırın kabının içerisine biraz zeytinyağı koyup soğan, tuz ekleyip bunu hafiften böyle harmanlayarak parmak uçlarınızla soğanı halka halka böyle açıyorsunuz, dağıtıyorsunuz biraz ve üzerine dilimlediğiniz sebzeleri muntazam bir şekilde yerleştiriyoruz. Yani şık bir sunum olması için hem göze de hitap etmesi için ben önce kerevizleri dizdim, aralarına ayva dilimlerini yerleştirdim. Daha sonra da aralarına yine dekoratif bir şekilde kabak dilimlerini yerleştirdim. Dilerseniz hepsini küp küp doğrayıp harmanlayıp o şekilde de koyabilirsiniz. Ama görüntüsü böyle daha güzel oluyor. Üzerine birazcık değirmen karabiber, biraz değirmen kaya tuzu ve sıktığım bir portakalın suyunu gezdirdikten sonra içerisine yaklaşık 2 su bardağı kadar da su ekledim. Tabii ki üzerine biraz daha sızma zeytinyağı gezdiriyoruz ve önceden ısıtılmış 170 derece fırında yaklaşık 35 dakika 40 dakikaya yakın renk alıyor, yumuşuyor, hoş bir koku geliyor, anlıyorsunuz zaten. Pişirdikten sonra çıkar çıkmaz üzerine sıcakken ince kıyılmış dereotu ve maydanoz karışımı serptim. Üzerine yine güzel erken hasat bir sızma zeytinyağı, şöyle bir tur gezdirmeniz yeterli ve soğumaya bırakın. Mümkünse ertesi gün servis edin. Ben çekime yetiştirmek için bunu tabii ki hemen sıcak sıcak servis tabağına aldım. Ellerinize sağlık, afiyet olsun.